Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz kanalıma. Bugün size yaptığım çok özel bir çalışmayı net bir şekilde malzemelerle ve yapılışıyla detaylı bir şekilde anlatacağım. Tamamen eğitici ve öğretici bir video olacak bu. Size de çok faydası olacağını düşünüyorum. Çünkü Houte Couture ve abiye üzerine çalışmak isteyen ve çalışan kişiler bu çalışmayı gerçekten çok öğrenmek istiyorlar. Fazla vakit kaybetmeden ben bir an önce ürünümü, şu an üzerinde çalıştığım ürünü size yakından detaylı bir şekilde göstereceğim. Arkadaşlar, bahsettiğim özel çalışmam bu üründü. Henüz bitmedi. Yarım şu anda. Tam bitmesi için şu kısmı bitireceğim. O yüzden tam bitirmeden bu modeli özellikle videoyu bitmeden çekmek istedim ki detayları size göstereyim diye. Şimdi kalıbı bilen kişiler bu modelin zaten ne olduğunu anladılar. Bu Houte Couture bir çalışma. Kişiye özel bir tasarım. Sadece taşlarla işlenmiş bir model. Yani hiç kumaş kullanılmıyor bu modelde. Bu ürün, şu elimdeki ürün petek tül, bu ürünün ismi. Bu ürünün kalıbını ben şu şekilde hazırlıyorum. Manken üzerinde Amerikan beziyle kalıbımı çıkartıyorum. Kalıbımı çıkarttıktan sonra, ay bir saniye. Kalıbımı çıkarttıktan sonra şu aparatın ismi kasnak masası oluyor. Petek tülümüzü, şu gördüğünüz petek tülümüzü kasnak masasına şu gördüğünüz şekilde gergin bir şekilde geriyoruz. Gerdikten sonra Amerikan bezindeki çıkarttığımız kalıbı bu petek tülün üzerine çiziyoruz. Arkasından kalıbımızı oluşturduktan sonra şöyle de anlatayım ben size. Belki hani bilmeyenler vardır. Şimdi burası omuz kısmı, burada karşılığı, burası yaka kısmı, kol oyuntusu, şurası arka beden, sırtı açık olacak şu şekilde. Burada işleme olmayacak. Fermuar takılacak bu arkaya. Şu kısım henüz işlenecek, daha işlemedim. Bu tarafta yine arka beden. Burası arka beden.
Bu kısımda ön beden. Şimdi kasnak çalışmasında ben çalışırken ön ve arka parçaları ayrı ayrı işleyip birleştirmiyorum. Yani ön ve arka bedenleri tek parça kumaşın üzerine işleyerek bu şekilde tamamlıyorum. Yani bu işleme bittikten sonra penslerimi dikeceğim. Penslerimi birleştirdikten sonra şuralarda zaten yan dikiş oluyor. Şu kısım birleşmiş olacak. Bakın şuradaki gördüğünüz gibi şu kısımda burada dikiş olmuyor. Normalde yan dikiş burası. Ama ben burayı sadece pens yaparak birleştireceğim. Burada makine izi olmayacak. Bu ürünü yaparken de şu petek tülün gergin bir şekilde olması gerekiyor. Şimdi size taşları anlatacağım ben. Kristal taşlar, borular, dadılar kullandım. Çok özel bir çalışma oldu. Çok da ihtişamlı bir görüntüsü var. Şurada kristal taşlar kullandım. Bu taşları yalnız 3 boyutta aldım ben bu taşları. Yani en küçüğü, orta boy ve en büyüğünü bir de küp olarak aldım. Şunlar zaten boru boncuklar, şunlar dadılar. Yine bunlar da kristal tarzı boncuklar. Şu şekilde bir kombin yaparak bu ürünü tam 1,5 aydır işliyorum. Gördüğünüz gibi tam detaylarına lütfen bakın, inceleyin. Sadece taş. Şimdi ben bu ürünü kullanırken, yani işlerken kullandığım araç gereçleri de size anlatacağım hangi malzemeleri kullandığımı. Şu gördüğünüz bu kalıbı çizerkenki hatları hayalet kalemle çiziyorum. Sakın tükenmez kalem zannedip de tükenmez kalemle çizmeyin arkadaşlar. Çünkü o çıkmayan bir kalem ama bu kalem ütüyü sürdüğünüz zaman şu izler geçiyor. Anlatabilmişimdir umarım. Sakın öyle bir hata yapmayın, yoksa dönüşü olmayacak bir yola girersiniz. Şu da benim kullandığım özel tığım. Gördüğünüz gibi bu tığı kullanıyorum arkadaşlar. Bir de ben bu ürünü işlerken hemen arkasını çeviriyorum. Arkasını çeviriyorum. Gördüğünüz gibi arkasında hiçbir şekilde ip gözüküyor mu? Gözükmüyor. Tertemiz. Tertemiz bir şekilde işledim ben bunu. Hangi ipi kullandığımı göstereceğim şimdi size. Bir de çok nazik davranmak gerekiyor bu ürün. Çok çok zor işlenen bir ürün çünkü.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu ürünü kullanıyorum. Bu ipi kullanıyorum. Bu ip hayalet iplik oluyor. Yani görünür görünmez arasında bu iple çalışıyorsunuz. Ama isterseniz normal iplik de kullanabilirsiniz. Hani şu dikiş iplikleri oluyor ya. O dikiş ipliklerinden de kullanabilirsiniz. Fakat o ipten kullanırsanız tifsime gibi bir durum oluyor iplikte. Ve arkada bütün işleme ipliğiniz gözükecek. Yani kirli gözükecek. Ama ben çok temiz çalışmaya özen gösterdiğim için bu ipi kullanıyorum. Bu iple de sonuç gördüğünüz gibi hiçbir şekilde ipim ve işleme şeklim hiçbir şekilde gözükmüyor. Şöyle mükemmel bir iş çıkıyor. Gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar size göstereceğim şey, ben bu ürünü, bu taşları nasıl işlediğimi, nasıl ilmek atladığımı hepsini birazdan göstereceğim size. Umarım buraya kadar anlamışsınızdır. Şöyle tekrar açayım ben. Tekrar ürüne bakın. <clears throat> Bu ürünü bitirdikten sonra ben size ürünün bitmiş halini sosyal medya hesabımda, Instagram hesabımda modelin üzerine giydirerek göstereceğim. Oradan da takip edebilirsiniz. Evet, şimdi ben arkadaşlar size üstünde çalıştığım ürünü size detaylarıyla anlattım. Aslında bu gerçekten çok zor bir iş ama Houte Couture normalde bu işin en üst segmentidir biliyorsunuz. Ya ama şu çalıştığım model, yani kasnak modeli, siz taşlardan bir kumaş oluşturuyorsunuz. Şimdi gördüğünüzde aslında gözünüze çok zor bir iş gibi göründü biliyorum. Aslında bana da öyle gelmişti ama insan tabii ki isteyince yapamayacağı hiçbir şey yok. Bana da bu işi öğreten, yani şu kasnak işini öğreten hocam, Sabahat öğretmenim, onu da çok öpüyorum buradan. Bana öğreten kişidir kendisi. Çok çok da teşekkür ediyorum ona, bana böyle güzel bir işçiliği öğrettiği için. Arada pelpeliyorum, kusura bakmayın. Kameraya da çok alışkın bir insan değilim. Artık kusuruma bakmayın. Şimdi ben size bu kasnak modelini, taşları nasıl işleyeceğimi küçük bir kasnak aparatında yakından çekerek detaylı bir şekilde anlatacağım. Bu ürünün zaten bitmesine çok az kaldı. Şu parçayı bitirdiğim zaman bu ürün bitmiş oluyor. Sonra ben birleştirmeye geçeceğim makinede. Daha sonrasında bu ürün bittikten sonra ben bu modeli model üzerine giydirip sosyal medya, Instagram hesabımda paylaşacağım. Finali merak eden arkadaşlar oradan takip edebilirler.
Şimdi size ben daha önceleri, yani bu kasnak işine ilk başladığım zamanlarki çalıştığım modeller var. Onlardan bir tanesi de, yani ilk başladığım zamanlar, ilk işlediğim modeller. Bir tanesi bu arkadaşlar. Bunu da göstermek istedim size. Yine altın sarısı renginde taşlar kullandım. Boru taşlar ve şu taşları kullandım. Bu parça sosyal medya hesabımda da paylaşımını yapmıştım. Bunu altına bu renk etekle de yapabilirsiniz, birleştirebilirsiniz. İçerisine burası bu bedenin ön tarafı oluyor. Ön tarafı oluyor. Bu tarafı da arka tarafı oluyor. Arkayı da ben biraz açık yapmıştım gördüğünüz gibi. Şimdi bu modeli biz böyle nasıl giyeceğiz diye düşünmeyin. <laughs> Çünkü zaten bu işi bilen insanlar bunun içerisine şu şekilde glob takılacak. Glob. Bu globlar bu şekilde yerleşecek ve yani göğüs bölgeniz tamamen kapanacak. Ama sırtı ve yaka kısmı falan şu kısımları dekolte bir ürün olacak. Bunu altına akşamları, geceleri bir yere giderken altına bir cinle bile giyebilirsiniz ve çok güzel olur. Bunu ben kendime işlemiştim. Gördüğünüz gibi çok da güzel oldu. İlk ürünlerimden bir tanesiydi. Siz de yapmak isterseniz böyle basit ve kolay şeylerle, çalışmalarla başlayabilirsiniz aslında. Ama isterseniz şöyle daha küçük şeylerle de başlayabilirsiniz. Mesela atıyorum işte manşet işleyebilirsiniz. Bu petek tüllere, gömlek manşetlerine ekleyebilirsiniz. Atıyorum işte omuz kısmına vatka işleyebilirsiniz. Vatkalarda çok güzel duruyor işlemeler. O aparatları vatkanıza yapabilirsiniz. Gömlek robalarında sırt kısmına şu şekilde güzel desenler çizip işleme yapıp gömleğinizin arka kısmına yapıp birleştirebilirsiniz. Yani çok şekilde, çok amaçlı bir şekilde kullanılabilecek bir şey bu. Umarım sizin de kafanıza yatmıştır. Şimdi ben size bu işlemenin nasıl yapıldığını malzemelerle göstereceğim birazdan. Şimdi arkadaşlar, bizim bu kasnak modelini çalışabilmemiz için bize bazı araç gereçler gerekiyor. Bu araç gereçlerde önce sizin için, yeni başlayanlar için şu kasnak aparatı lazım. Bu zaten her yerde bulunan bir malzeme. Bunu her yerde bulabilirsiniz. Dediğim gibi petek tül lazım bize. Petek tül yerine gidip de size yanlışlıkla hayal tül vermesinler. Lütfen ona dikkat edin. Özellikle söylüyorum, petek tül olacak bu malzeme. Şimdi petek tülümüzü bu kasnağa gergin bir şekilde gerdiriyoruz ve sıkıştırıyoruz. Ama yeterince gergin olması lazım. Kumaşı da yırtmamanız gerekiyor bu arada. Yani kararında bir gerginlik olması gerekiyor.
Şimdi malzemelere geçiyorum. Dediğim gibi ben normalde kasnak modellerimi hayalet iplik kullanıyorum. Yani şu görünmeyen iplikten işliyorum. Bu yeni başlayanlar için aslında çok zor bununla çalışmak. Siz isterseniz ben size normal iple çalışmayı göstereceğim. Şu normal dikiş ipliği olacak ama sağlam bir ip olması gerekiyor. Çünkü işleme sökülürse bütün iş berbat olacak demektir bu. Size bu iplikle göstereceğim önce. Siz de ilk mesela küçük parçalar işleyeceğiniz zaman normal iple de kullanabilirsiniz. Eliniz alışması için. Şu özel tığdan kullanacağız. Bakın bu özel tığ lazım bize. Şu eskiden annelerimizin kullandığı dantel tığlarına benziyor. Bir de makas lazım. Bu makasla ipi kesmek için gerekiyor. Şimdi taşlara geçelim. Bu taşlar benim şu anda çalıştığım siyah elbise üzerinde çalıştığım ve kullandığım taşları göstereceğim size. Tabii siz istediğiniz modelde, istediğiniz renklerde, istediğiniz boyutlarda taşlar kullanabilirsiniz. İstediğiniz deseni hazırlayıp o desene göre 3 boyutlu taşlarla efekt vererek çalışmalar yapabilirsiniz. Şimdi taşları anlatacağım ben size kısaca. Şimdi arkadaşlar geçiyoruz taşlara. Şimdi şu gördüğünüz kristal taşlar boyut boyut, numara numara değişiyor. Biz bu taşları numaralarına göre ayırt ederek 3 boyutlu efekt veriyoruz. Yani veriyorum daha doğrusu. Mesela şu daha büyük. Daha büyük bu taşlar. Bu bir küçüğü, bir tık daha küçüğü. Gördüğünüz gibi. Bunlar kristal taşlar oluyorlar ve bunlar işlediğiniz kısımda çok parlak ve ışıl ışıl durur bu taşlar. Kristal adı. Şunlar boru boncuklar. Gördüğünüz gibi ben bunları poşetlere ayırdım. Kutulardan çıkardım size daha detaylı gösterebilmek için. Gördüğünüz gibi bunlar boru boncuk. Yalnız bu boncukların bu boncuk büyük bir boru boncuk. Bunun yarısı kadar olan boncuklar da var. O yarının bir de yarısı kadar var. Ona da kesme deniyor. Bunlar da çok güzel duruyor. İstediğiniz yerde kullanabilirsiniz. Boyutları var. Şunlar da dadılar oluyor. Dadı boncuk deniyor bunlara. Bu dadılar genelde gelinliklerde kullanılıyor bu. Ama isterseniz komple bu taşlardan bir elbise bile yapabilirsiniz. Çok güzel durur, harika durur hem de. Işıl ışıl durur. Şuna geçelim. Bu da boru boncuk deniyor buna. Gördüğünüz gibi boru boncuk çok parlak ve çok güzel duruyor. Bu da yine kristalin küp boncuğu deniyor. Çok parlak ve çok güzel durur bu da. Yani ışıl ışıl bir görüntüsü vardır.
Şunlar da zaten kristaller gördüğünüz gibi. Kristaller bunlar da, boyutları da var bunların. Şimdi taşlarımız bunlar. Şu anki bu. Şimdi boş zincir atıyorsunuz önce elinizin alışması için. Ben birkaç zincir attım. Görmüşsünüzdür. Şimdi taşa geçeceğim. Taşlarımı diziyorum tığımın üzerine. Ben normalde hayalet iplikle işlemeye alışkın olduğum için şu an normal ip bana zor geldi. Evet. Bir tane de boru atalım. Bir tane boş atıyorum buraya. Bir tane boru boncuk atıyorum. Evet. Şimdi iki tane dadı atalım. Siz bu görüntüyü tekrar başa alıp alıp izlerseniz size yeterli olacaktır zaten. Ne atalım? Boru boncuk atalım. Evet. Birkaç tane de küp atalım. Evet. Arkadaşlar, şimdi ben kasnak işini bu şekilde yapıyorum. Başlangıç sağlamlaştırmasını, düğümünü gösterdim. Dikkatle izlerseniz eğer. Şimdi bitişi göstereceğim. Yani çok uzun uzun işlememe gerek yok. Siz zaten birkaç atışta anlarsınız.
Şimdi birkaç tane zincir atıyorsunuz biterken. Şöyle sık. Alttan ipi kesiyorsunuz ve bunu böyle çıkartıyorsunuz. Gördünüz mü? Bakın başlangıç ve bitiş noktam sağlam oldu. Buna hiçbir şey olmaz bu ürüne. Çok sağlam ve sıkı oldu. Evet. Şimdi boş zincir çalışacağınız zaman bu şekilde boru boncuklar, dadılar ve kristalleri bu şekilde işliyorsunuz arkadaşlar. Bitiş ve sağlamlaştırmalara da dikkat edin başlangıçlara. Yoksa eğer bu iki ucu noktayı sağlam yapmazsanız bütün iş gider. O yüzden başlangıç ve son düğüme dikkat etmeniz gerekiyor. Bu kadar. Şimdi size bir de hayalet iplikle işlemeyi göstereyim arkadaşlar. Hani ne kadar görürsünüz bilmiyorum ama ben size göstereyim buradan. Evet. Başlangıcımı yapıyorum. Düğümümü atacağım şimdi. Evet. Şimdi sağlam oldu. Evet. Gördünüz mü? Hayalet iplik hiç gözükmüyor bile. Belli belirsiz. Ama hayalet iple çalışmanız için arkadaşlar biraz daha egzersiz yapmanız lazım. Eliniz çok alışması lazım. Hızlanması lazım elinizin. Bu da çok zamanla olacak bir şey. Evet. Bakın gördünüz mü işçiliğin temizliğine? Yani ben hayalet iplik kullanıyorum. Siz arzu ederseniz normal iplik de kullanabilirsiniz ama dediğim gibi yaptığınız işin arkasında ki ip hep gözükecektir. O yüzden kararı size bırakıyorum. Ben bu şekilde çalışıyorum çünkü. Şimdi bitişe geleceğim. Evet. Şimdi gördünüz değil mi? Bitişim bu benim. Bu da başlangıcım. Sağlam oldu, gördünüz mü? Sımsıkı oldu. Evet arkadaşlar. Kasnak işini bu şekilde yapacaksınız. Umarım anlamışsınızdır.
Evet arkadaşlar, ben yoruldum. Artık dinlenmeye geçtiğim için üzerimi değiştirdim. Şimdi son olarak videoyu bitireceğim. Belki şu an sizin gözünüzde çok zor, çok karışık, işte hani çok zor bir iş gibi geldi biliyorum ama inanın ki ben de ilk başladığım zamanlar, hatta ilk ders almaya başladığım saatlerde yapamadığım için aşırı derecede tahammülsüz ve sinirlenen ve agresif tavırlar sergileyen biri haline gelmiştim. Ama biraz hırslı bir karaktere sahip olduğum için pes etmedim. Hani vazgeçmedim. Bu işi yapacağım dedim. Ve asıldım. Asıldığım için de sonuç gördüğünüz gibi. Eğer isterseniz gerçekten siz de yapabilirsiniz. Takıldığınız yer olursa, bana sormak istediğiniz bir yer olursa Instagram adresimden, DM'den bana ulaşabilirsiniz. Sorularınızı sorabilirsiniz, yazabilirsiniz bana. Yardımcı olmaya çalışırım elimden geldiği kadar. Şimdi bir sonraki videomda size arkadaşlar kalıpla ilgili, modelistlikle ilgili bazı çok güzel kitaplar, size çok faydası olacak kitaplar önerisinde bulunacağım. Takip ederseniz size çok faydası olacağını düşünüyorum. Kalıp öğrenmek isteyenler, modelistlik öğrenmek isteyen kişiler lütfen önereceğim kitapları da mutlaka tedarik etsinler, istesinler. Bir dahaki videomda paylaşım yapacağım sizin için. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım size faydalı olabilmişimdir, bir şeyler katabilmişimdir. Her şey için teşekkür ederim.